Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Bangladeş'ten tüm gönüldaşlarımıza kucak dolusu sevgi ve sevgilerimizi iletiyoruz. İnşallah birazdan kıymetli Zahide Hanımefendi ve eşi Sevket İncegoz Beyefendi adına yaptırılan su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. Ve buradaki mazlumları sevindireceğiz. Sevket Bey bir süre önce Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlar. Allah Subhanahu Teala kabrine rahmet indirsin. Mekanı cennet olsun. Kendi isimleri ile yaptırılan bu güzel hayrattan hasıl olacak sevap beyefendinin, Zahide Hanım'ın ve kıymetli bağışçımızın günahlarına kefaret olsun. Vakfedilen bu kuyu Bangladeş'in Fatikchhari isimli köyünde yer almaktadır. Bu köyde kadın, erkek, genç, yaşlı yaklaşık 120 kardeşimiz barınmaktadır. Merhum beyefendi, Zahide Hanımefendi ve bağışçımız vesilesi ile tüm bu kardeşlerimizin artık kana kana içebileceği bir su kaynakları var. Allah bu hayrın yapılmasında ufacık da olsa katkısı olan herkesten razı olsun. Bu hayratı niyetini halis alarak kardeşlerini gözeten bağışçımız ve sevdikleri için sadakayı cariye eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme erham men rahime ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.